Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir yani iyilik güzel ahlaktır. Günah ise içinizi rahatsız eden ve başkasının muttali olmasından korkulan şeydir. Sizin en hayırlınız ahlakça en güzel olanlarınızdır. Kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır basan bir şey yoktur. Allahu Teala çirkin, düşük söz ve davranış sahiplerine buğz eder. İnsan ibadetü taatle kat edemediği mesafeleri ahlakı hasene ile alır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki içinizde en yüce ahlak üzere olan benim. Öyleyse benim ahlakım ile ahlaklanın. Benim ahlakım da Kur'an'dır. Kıyamet günü bana en sevgili ve en yakın olanınız, ahlak olarak en güzel olanlarınızdır. Bana en menfur olanınız ve kıyamet günü mevkice benden en uzak bulunacak olanınız da gevezeler, yani çok konuşan, laf ebeliği yapan, yalan konuşan, kaba ve müsteşen konuşan, dedikodu yapan, delilsiz konuşan, geçerli bir delili olmamasına rağmen hüküm verenler, boş boğazlar, yani düşünmeden yerli yersiz her şeyi konuşanlar ve yüksekten atanlardır. Yani mübalağa yapıp büyüklük taslayanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kaba konuşur ne de çirkin bir söz söylerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eftal mümin, yani Allah nazarında en kıymetli, en faziletli mümin, ahlakça en güzel olandır. En akıllı mümin ise ölümü en çok zikreden ve kendisine gelmeden önce ölüm için en iyi hazırlığı yapandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala imtihan seviyenize göre rızkınızı aranızda taksim ettiği gibi imtihanınıza göre huyunuzu, ahlakınızı da taksim etmiştir. Alimler şöyle demiştir. Gençler en mutedil mizaca sahiptirler. Çocuklar ise en rutubetli yani değişken mizaca sahiptirler. Olgunlar ve yaşlılar ise en barit yani değişmez mizaca sahiptirler. Öyleyse çocuklarınızın mizacını şekillendirmeye, gençlerin mizacını pekiştirmeye, yaşlıların mizacına da katlanmaya çalışın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Huylarını düzeltmek isteyen kişi hayrı alışkanlık haline getirmelidir. Zira huy alışkanlıklar ile şekillenir. Çocuklarınızı Allah'ın razı olacağı güzel alışkanlıklar kazandırarak terbiye edin. Huyu güzel olan mümin, iman itibariyle en faziletli mümindir. En hayırlınız da ailesine hayırlı olandır.